Selam, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle deniz havası alacağız. Denize gireceğiz. Denize gireceğiz derken yani ayaklarımızı falan sokacağız ablamla birlikte. Sevo da burada. Bugün gerçekten Tekirdağ'da hava aşırı derecede sıcak. Yani şimdiden yüzümüz falan yandı. Ben gözlük taktım o yüzden. Bakalım denizin içi nasıl, sıcak mı soğuk mu göreceğiz hep beraber. Ee, kum her, her yer kum olduğu için ben şöyle üstüme bir tane etek geçirdim. Onun için şimdi erkekler de mağazaya girdi. Hakan'ın şortu yırtıldı maalesef. <laughs> Şort almak zorunda kaldık. Şimdi içeride beğeniyorlar şortu falan. Bakalım öyle hangi sahile gideceğiz. Buraların sahilini de hiçbir şekilde bilmiyoruz ama artık arayıp bulacağız herhalde.
Bak buradan da şort alıyorlar.
Şuradan da şöyle şort bakıyorlar. Mağaza var bir tane Kumbağ'da. O şekilde bakalım nasıl geçecek günümüz. Hep beraber sizlerle çekmeye çalışırım arkadaşlar. Evet, bizimkiler şu an denize girdi. Şuradalar. Yüzüyorlar. <laughs> Deniz çok soğuk herhalde. Şöyle kalabalıklaştı gördüğünüz gibi. Sahil. Şş, denizi nasıl buldun Hakan?
Efendim?
Denizi nasıl buldun?
Deniz çok güzel, çok memnun kaldım, tertemiz.
Evet, Cesur.
Cesur'la beraber erik yiyeceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar, gerçekten deniz çok güzel. Şöyle gördüğünüz gibi. İlk defa denize girdi. <laughs>
Normalde hiç sevmiyordum ama bu deniz süper.
Evet, çok güzel.
Çok beğendim.
Cesur da ağlıyor. Değil mi Cesur?
Erik yiyor Cesur.
Evet, millet dolmaya başladı gördüğünüz gibi. Saat şu an iki falan.
Okan erik ver.
Şöyle yiyeceklerimiz de var. İyi ki de ben getirmişim bunları. Ha, aç kalırdınız.
Okan TikTok'ta seni iş yerinden takip eden var mı?
<laughs>
Bak.
Yemin et.
Cesur.
Cesur! Aşkım! Aa, sevdi sevdi. Suyu sevdi. Ağlamıyor. Al bununla oynayın Hakan, al. Cesur çok güzel. Cesur. Cesur. Evet arkadaşlar, şu an yakın çekim yaptım. Cesur'um alıştı suya. <laughs> Aa, yüzüyor yüzüyor. Yemin ederim yüzüyor. Bu arada bir buçuk yaşında yeğenim benim. İlk defa denize giriyor. Daha önce hiç girmedi. <laughs> İlk geldiğimiz zaman ağladığı için giremedi. Şimdi alıştı yeni yeni. Selam herkese, merhaba arkadaşlar. Şu an bahçeye, sitenin bahçesine çıkıyoruz.
Merhaba.
Öyle bir turlayacağız. Neler yapacağız bilemiyorum. Neler yapacağız Seval? Seval'in bandanasına for.
Valla Tekirdağ merkeze gitmeyi düşünüyorum ama bilmiyorum yani.
Saat yalnız onu geçti. Ondan sonra biliyorsunuz yasak var.
Aynen öyle.
Nasıl olacak bilemiyorum.
Bilmiyoruz.
Geçelim bakalım. Cesur kuşumuzu götürdüler. Kim bilir neredeler. Bugün hava bayağı bir sıcaktı. Sahilde de falan.
Denize falan girdim.
Şu an esiyor hava bayağı.
Bak erkekler orada bizi bekliyor.
Aa, bizi bekliyorlar.
Ay çok komik.
Evet.
Sene dolmaya başladı.
Hakan. Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Gidiyoruz aşkım.
Hadi bakalım.
Dört duvar oldu.
Sayamadım vallahi billahi sen neler oldu, oldu oldu, çok sene oldu.
Oldu oldu. Çok sene oldu. Geceler, geceler, geceler.
Geceler, geceler, yıktı geceler.
Yar Allah nasip etse kıymat
Bilecek.
Ver bana.
He? Var ya.
Değil ya.
Dur dur, yabancı şarkı aç.
Ya niye yapıyorsun? Düz yapaksana. Düz yere geldik abi ya.
Cesur. Aşkım. Tekirdağ sahile geldik arkadaşlar. Hava gerçekten de çok güzel bugün. Kalabalık da ayrıca. Şöyle ışıklı yan.
Yani vallahi hayat varmış gerçekten yani. Şu karantina günleri şey oldu ya. Biraz açılık esnekme geldi ya. Aa, dünya varmış ya.
Evet, şu anda canımız mısır istiyor. Mısır aramaya çıkıyoruz, değil mi Gülay?
Yani çekmiyorsun. Silerim ben onu.
Evet, canımız mısır istiyor ama mısırcı bulamıyoruz.
Cesur. Aşkım.
Gel Cesur hadi. Romana koşar lan.
En çok da Cesur'a yaradı burası bence.
Aynen.
Sözleri çok güzel.
Çok güzel söylüyor ya.
Adaletin bu mu dünya?
Bu dünya ne var ne mal dünya.
Ya.
İyileri sen dünya, iyileri öldüren dünya.
Sen dünya.
Adaletin bu mu dünya? Ne verdin ne mal dünya. Kötüleri yüzünden dünya, iyileri öldüren dünya.
Tam bizlik bir şarkı değil mi?
Evet.
Bu mu dünya?
Ne verdin ne mal dünya,
Kötülerinsin sen dünya.
iyileri öldüren dünya.
Adaletin bu mu dünya?
Ne verdin ne mal dünya, kötülerinsin sen iyileri öldüren Adaletin bu mu dünya?
Sen dünya. Ben dünya. Dünya.
Hakan! Işık yanıyor mu? Işık yanıyor, sönüyor mu?
Buralara mısır koy, altına da yazı yaz.
Evet.
Al at, al at.
Siteye geri döndük. Cesur kuşumun yorulmasını bekliyoruz ki rahat uyusun diye. Değil mi Cesur?
Enerji atıyoruz.
Enerji atıyoruz. Çocuk bir yere çıkamadı ki karantinadan.
Cesur.
Gel.
Cesur.
Nereye gidiyorsun? Aha, kapıyı buldu. Kapıyı buldu.
Evet.
Cesur. Cesur Alp. Cesur Alp. Cesur Alp. C.
Gel biz oynayalım. Gel biz oynayalım onunla top. Gel.
Biz oynuyoruz, sen oynama o zaman. Tamam. Tamam sen oynama.
Aa bak at bana, at bana. Bak biz oynuyoruz.
Al teyzesi, al teyzesi.
<laughs>
Hop.
Gel Cesur gel. Aa!
Hadi gidelim.
Top gitti.
Bakın görüyorsunuz ne kadar elit insanlar var. Oyuncaklarını bırakıyorlar parkta, sabah gelip tekrar oynuyorlar.
<laughs> İstanbul'da böyle bir şey imkansız maalesef.
Gel hadi gel. Oldu mu?
Hadi bak, hadi bak kime girecek, hadi kime girecek, hadi.
Cesur hadi oyna bakayım. Ömrüm.
Gel.
Ömrüm.
Hadi gel köyümüzde geri dönelim.
Gel.
Fadime'nin düğününde.
Fadime'nin düğününde halay çekelim.
Gel.
Hadi gel köyümüze gelelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim.
Hadi bakayım.
Ezan okunuyor, açma boşuna.
Güzel mi köyümüz?
Gel tamam, gel gel gel. Gel.
Cesur.
Aşağı inmek istiyor ha.
Bir stres attık ufaktan da olsa. Yani hayat güzel yani şu an. Allah başka gam keder vermesin inşallah.
Amin inşallah.
Rabbim iyi.
Bugünümüz de böyle geçti arkadaşlar.
Aynen öyle.
Şu an oturuyoruz. Her şey yolunda çok şükür.
Evet.
Hakan geldi. <laughs>